Yepyeni bir videodan herkese merhaba. Çok önemli bir konuğum var. Yakında müthiş bir etkinlik var. Bu etkinlik hakkında biraz konuşalım. Çünkü daha sonraki etkinliklere de ışık tutacak çok önemli gelişmeler olacak. Dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeden konuğumla sizleri tanıştırmak istiyorum. Erkan Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Erkan Gül, MÜSİAD Vizyoner İcra Kurulu Başkanıyım. Aynı zamanda MÜSİAD Yönetim Kurulu üyesiyim. Çarşamba günü gerçekleşecek Vizyoner'i planlamasını, programlamasını ekibimizle beraber biz yapıyoruz.
Şu anda Vizyoner sizin göz bebeğiniz.
Aynen öyle.
Yani ben bunu yüzünüzdeki ifadeden görüyorum, anlıyorum. Vizyoner hakkında bize bilgi verebilir misiniz? Bu etkinlik nedir? Neden önemli?
Vizyoner MÜSİAD'ın bir geleneği aslında. Ee, dördüncü kez yapıyoruz. İlkini iki bin on beş yılında yaptık. iki bin on yedi, iki bin on dokuz. E, tekli yıllarda, iki yılda bir yapılan MÜSİAD'ın en büyük etkinliği ve MÜSİAD'ın dışa dönük diyebileceğim, yani üyeleri dışında yaptığı önemli bir etkinlik. Bu yılki en büyük etkinliğimiz diyebilirim. MÜSİAD otuz bir yıllık bir geçmişe sahip ve on bir binden fazla üyesi var. Hem bu üyelerine bir vizyon sunmak, hem üyesi dışında bulunan ülkemizin kıymetli iş adamlarına, gençlerine, girişimcilerine vizyon sunmak için böyle bir etkinliği düzenliyor. Ve burada da genellikle vizyon söz konusu olunca da teknoloji temalı etkinlikler yapıyoruz.
Bu arada Vizyoner'de yenilikler olacak. Bu yenilikler nedir? Hangi yenilikler bizi bekliyor? Çünkü daha önce de çok etkinlik yaptınız. Yani bu sizin için bir kilometre taşı anladığım kadarıyla. Hangi yenilikler var?
Vizyoner etkinlikleri bugüne kadar hep biraz önce söylediğim gibi vizyon taşımış. Özellikle, öncelikli programlar. Biz Vizyoner yirmi birde biraz daha farklı yapmaya çalıştık. Sayın Genel Başkanımız Mahmut Asmalı'nın genel kurulda seçilmesiyle beraber on bir Eylül tarihinde bu görevi üstlendik ve dedik ki bu sadece bir tek günlük bir etkinlik olabilir ama sadece panellerin bulunduğu bir etkinlik olmasın. Bu bir teknoloji etkinliği. Burada biz özellikle şunu vurgulamak istiyoruz. Çarşamba günü misafirlerimiz Haliç Kongre Merkezi'ne adım attıkları andan itibaren farklı deneyimler yaşatacağız. Hem deneyim alanlarımızda, sponsorlarımızın deneyim alanları, hem bizim oluşturduğumuz deneyim alanları, hem startuplarımızın şu anda elliye yakın startup stand kuracaklar. E, ürünlerini anlatacaklar, projelerini anlatacaklar. Onların bu deneyimlerini paylaşmalarıyla birlikte aslında sadece panellerin bulunduğu bir etkinlik değil, deneyim alanları, startuplarla da bir zenginlik katmayı planlıyoruz. Bununla beraber birazdan daha detaylı anlatmak da isterim. N F T sergimiz olacak.
Ya evet, onu videonun ilerleyen dakikalarında mutlaka ben de sormak istiyorum. Güzel sürprizler var. Şimdi benim fark ettiğim enteresan bir durum var. Bu arada fark ettim dedim ama aslında sizin motto bu, fark et.
Doğru.
Şimdi fark et mottosunun altında farklı farklı kategoriler var. İşte bunların içerisinde e, aldığım notlara da bakıyorum. Dijitali fark et, iklimi fark et, girişimi fark et, dönüşümü fark et diyorsunuz.
İklim yeni. Yani bu bizim çok hoşumuza gitti.
Evet.
Nedir?
Şimdi aslında iklim hepimizin aslında fark ettiği, evet işte seller çok daha şiddetli oluyor, yangınlar daha şiddetli oluyor, kış günü güneş açıyor, yaz günü bir sel felaketiyle karşı karşıyayız. Dünyada artık bir iklim göçünden bahsettiğimiz noktadayız. Bunu hepimiz aslında görüyoruz, farkındayız ama fark etmekten de biraz gecikiyoruz.
Evet.
Aslında ülkemiz Paris İklim Antlaşması ile beraber çok ciddi sorumlulukların altına imza attı. Burada tabii Türkiye'nin, Türkiye olarak biz bu iklim değişikliğinde dünya genelinde oluşturduğumuz olumsuz etki binde dört seviyesinde. Ama biz hem ülkemiz adına hem dünyamız adına MÜSİAD olarak ne yapabiliriz sorusunu kendimize sorduk. Bir iklimi fark et oturumu düzenledik. Burada çok kıymetli konuklarımız olacak. Bizim Enerji ve Çevre Sektör Kurulu Başkanımız Altuğ Karataş Bey moderatörlüğünde gerçekleşecek bu etkinlik. Hem iklim baş müzakerecimiz, kıymetli Bakan Yardımcımız Emin Birpınar Bey, iklim aktivisti Elif Dağdeviren Hanımefendi, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin Hanımefendi'nin de katılacağı özel bir oturumda iklimi konuşmak istiyoruz. Tabii sadece iklimi konuşmakla kalmayacağız. Burada biz bir sürprizimiz var. Onu inşallah program gününde göstereceğiz. Bir genç arkadaşımızı dinlemek istiyoruz o gün. Bu konuya bakışını öğreneceğiz. Aynı şekilde de e, inşallah o gün o gün gösterelim.
Çok merak ettim ya. <laughs> Vallahi çok merak ettim şu an röportajda. <laughs> Allah Allah.
Özel özel olacak inşallah. Bir genç arkadaşımızın daha misafir edeceğiz.
Misafir edeceksiniz.
Onun onun sözlerini duymak istiyoruz.
Bu arada bu gelişmelerden haberdar olmaları için sosyal medya hesaplarınızı takip etseler çok iyi olur. E, videonun açıklama kısmına ben bu sosyal medya hesaplarının linklerini bırakacağım. E, lütfen takip etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Şöyle bir durum daha söz konusu. Kimler konuşacak? Şimdi az önce bir sürprizi söylediniz. Ama onun dışında işte katılımcıları da belirttiniz. İçerik konusunda biraz daha bilgi verebilir misiniz?
Tabii aslında ben biraz önce sadece iklimi anlatırken bir iklim manifestomuzdan da bahsetmek isterim.
Çok iyi olur.
Biz MÜSİAD olarak e, neler yapabileceğimiz hem on bir bin üyemizle hem ülkemizin bu yolculukta atması gereken adımlar noktasında neler yapacağımızı ilan edeceğiz. Genel Başkanımız tarafından ilan edecek ama bununla beraber bizim dijital oturumumuz, dönüşüm oturumumuz, girişim oturumumuz, Star Talks dediğimiz startuplardan çıkmış kıymetli hikayelerin dinlendiği, Money Talks dediğimiz e, venture kapitallerle e, girişimcileri bir araya getirdiğimiz oturumlarımız da yer alacak. E, program dolayısıyla böylece daha da zenginleşmesini planlıyoruz. Programda birbirinden kıymetli otuz dokuz yerli yabancı konuşmacı yer alacağız. Tabii burada bizim açılış konuşması diyebileceğimiz konuşmayı iki bin on bir Nobel Barış Ödülü almış Yemenli aktivist Tevekkül Karman hanımefendi misafir edeceğiz.
Allah Allah, çok mutlu oldum.
Bununla beraber Steven Young, Bosch grubunun uzun yıllar C E O'luğunu yaptı. Şu an Dalga Kıran grubunda C E O'luk yapıyor. Kendisini misafir edeceğiz. Trendyol'un C E O'su Çağlayan Bey yine misafirimiz olacak. TUSAŞ'ın genel müdürü, kıymetli üstadımız, hocamız Temel Kotil Bey aramızda olacak. Sayın Bakanımız Mustafa Varank Bey aramızda olacak. Biraz önce ismini zikretmiştim. Emin Birpınar Bakan Yardımcımız aramızda olacak. Ben biraz şuna değinmek istiyorum. Bu tip etkinlikler genelde sizler bizden daha iyi takip ediyorsunuz. Hem yurt içinde hem yurt dışında.
Estağfurullah.
Evet, belli bir seviye ya da KOBİ seviyesi, yani genelde bir seviye işte ya C level bir etkinlik olur ya KOBİ seviyesinde bir etkinlik olur ama burada bir MÜSİAD farkından bahsetmek istiyorum.
Nedir?
Burada bir Dekakorn'un grup başkanı da burada. Daha hayallerinin başında, hedeflerinin başında, fikrini daha yeni yeni hayata geçirmeye çalışan, işte ne diyelim, bir otobüs biletiyle gelen bir girişimci de burada olacak. Aslında biz bunları bir araya getirmek istiyoruz.
Evet. Çok iyi.
Ve şuna inanıyorum ben. Ben de aynı zamanda Teknopark İstanbul'da iki tane startup'ım var. Yıllardır teknoloji üzerine çalışıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Çok iyiymiş.
Ben ekosistemin, girişimcilik ekosisteminin dört ayaklı olduğuna inanıyorum. Evet, bunun fikri en önemli kısmı diyebiliriz ama bir bunun venture kısmı var, yatırımcı kısmı var, sanayici kısmı var. İkisini bir araya getiren birçok etkinlik var. Ama biz bu etkinlikte devlet otoritesini de bir arada tutmak istiyoruz. Onlar da kıymetli. Aynı şekilde akademisyenler, rektörlerimiz, kıymetli hocalarımız da bu etkinlikte olacak. Yani baktığımız zaman dünyada büyüyen girişimcilik ekosistemleri genelde bu dört ayağın da birlikte çalışmasıyla oluyor. Biz bu dört ayağı da Vizyoner yirmi bir zirvesinde buluşturarak, bir araya getirerek ortak payda buluşturmayı inşallah ülkemizin çıkartacağı yeni unicornları da buradan belki de tanışıp, bir araya gelip konuşup hayata geçmesini arzuluyoruz.
Ya ben bu röportajı yapmadan önce yani böyle bir içerik olduğunu hiç tahmin etmemiştim. O nedenle bu etkinliği hazırlayan kişiler, organizasyonda emeği geçecek olan kişilere şimdiden daha teşekkür edeyim. Çok kıymetli bir organizasyon olmuş. Bir N F T sürpriziniz var. Bu N F T sürprizi hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet, N F T sürprizleri biz iki ay kadar önce çalıştık ama Sayın Cumhurbaşkanımız <laughs> bizden önce evet, bir Elon Musk'a bir hediye verdi.
Davrandı değil mi? Elon Musk'a
Evet, çok daha gündem oldu. Ee, kıymetli bir hediyeydi. Kendisinin ne kadar mutlu olduğunu da buradan görebildik. Biz de aslında bu, bu farkındalığı arttırmak istedik. Dünyada yeni bir kavram var, N F T var. Sizler bu işi çok iyi biliyorsunuz. E, bu kavramı biz burada sergi alanımızda otuzun üzerinde eseri buluşturmak, bir araya getirmek istiyoruz. Bununla ilgili arkadaşlarımız bir duyuru yayınladılar ve e, satın almalar yapılmaya başlandı. Aynı zamanda e, kıymetli konuşmacılarımıza, sponsorlarımıza da N F T ortamında bir hediye sunmayı planlıyoruz. Hedeflerimizden bir tanesi de bu. E, MÜSİAD olarak hem trendi takip ettiğimizi hem de bu alandaki gelişme göstermek isteyen arkadaşlarımızın önünü açmak için bu mesajı vermek istedik. İnşallah sizler de geldiğinizde sergimizi inşallah Haliç Kongre Merkezi'nde göreceksiniz.
geleceğiz, kalabalık bir ekiple geleceğiz buradaki etkinlikleri takip etmek için.
Çok mutlu oluruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Keyifli bir sohbet olduğunu düşünüyorum. E, paylaştığınız bilgiler için teşekkür ederiz. Tekrar e, izleyicilerimize dönecek olursam bu sosyal medya hesaplarını, etkinliğin web sitesini lütfen takip edin. Açıklama kısmında sizlerle paylaşacağız. Zaman ayırdığınız için de ben teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşeceğiz mutlaka.